Selam sevgili dostlar. Size Nejat Uygur'dan bir anı anlatacağım. Bunu oğlu Süheyl Uygur anlattı. Onun ağzından dinledim daha doğrusu. Geleneksel Türk tiyatrosunu sadece sahnede değil, kendi yaşamında da icra eden bir isim ve bir usta Nejat Uygur. Anadolu'da bir gün turneye gidiyor. Otobüs cadde ile sokak arasında bir yere giriyor. Köşede bir simitçi. Simitçinin etrafında da insanlar var. İçlerine gariban insanlar da, gelir seviyesi daha iyi olan insanlar da olduğu belli. Nejat Uygur şoförü durdurdu. Simitçiye gitti. Tüm simitleri aldı. Simitleri önce gelir durumu daha iyi olan insanlara dağıttı. Sonra gariban insanlara verdi. Otobüse geri geldiğinde oğlu Süheyl Uygur sordu. Baba, neden simitleri önce garibanlara vermedin? Nejat Uygur şu cevabı verdi. Söyleyeyim oğlum niye vermediğimi. Ben o simidi herkesin içerisinde onlara dağıtsaydım onların gururu ile oynardım. Büyük usta, büyük insan, büyük oyuncu, büyük tiyatrocu Nejat Uygur'u sevgi, saygı, hürmetle anıyoruz. Vesselam.